Evet sevgili seyirciler, bir ayrılık arası vermiştik. Tekrar Uzman Koltukta programına başlıyoruz. Değerli Leyla Hocam'la birlikte bugün bir konuğumuz var. Konuğumuz son altı ayda sekiz ödül almış ve ödüle devam ediyor. Ee, ödüller ödüller üstüne. Biz de konuk etmesek olmaz dedik. Murat Mıhçıoğlu, senarist yazar bizimle birlikte. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk, merhabalar. Merhaba.
Evet, hoş geldiniz Murat Hocam.
Hoş bulduk.
Bizimle olmak nasıl bilmiyorum ama bizim sizinle olmamız çok harika.
Benim için de
Uzman Koltukta programına
Ee,
bilmukabele.
yakışır bir uzmanla birlikteyiz, değil mi?
gerçekten hızına zor yetişilen bir <laughs> e, sanatçı ruhlu diyeyim ben.
Evet.
En azından böyle e, rotanızda çok hızlı ilerleyen, rotası kendi rotasında ve sürekli ödüller alarak devam eden nokta atışlarla ve herhalde bütün zamanınız ödül almakla geçiyordur diye düşünüyorum.
Yok, aslında <laughs> zaman çalışmakla geçiyor da o neticesi sonuçta.
<laughs> Hani şeyden bakacak olursak öyle görünüyor.
Ödüller zaten.
Ne zaman yazıyorsunuz?
Evet.
Ne zaman bu kadar şeyler ayarlıyorsunuz?
Vallahi şöyle söyleyeyim, e, ben uzun yıllar boyunca işte kültür sanat ortamlarında, kültür sanat camiası içinde, medya içinde e, çalıştım e, uzun zaman. E, Fakat pandemi başlangıcı sırasında e, burada işte Kayseri'deki bağ evimdeydim. Ve pandemi süreci benim e, açımdan inzivaya kapanıp uzun zamandır tasarladığım bir takım şeyleri metne dökme imkanı bulduğum bir süreç oldu. Hatta biraz da uzadı o süreç benim açımdan. E, pandeminin başladığı dönemlerde İngilizce ve İtalyanca olarak daha ziyade yurt dışındaki arkadaşlarımla beraber bir takım projeler geliştiriyordum. E, sonrasında e, oralardaki projelerin e, tamamlanma süreçleri uzu- uzamaya başladığı için e, bir süredir kopuk kaldığım Türkiye'deki sinema, sinema T V sektöründeki arkadaşlarımla yeniden irtibata geçtim. Türkçe'de bir şeyler yazayım. Ee, bazı konseptlerimi burada değerlendirmek üzere yeniden ele alayım diye düşündüm. Yine birkaç tane de orijinal fikrim de olmuştu o süreçte.
Ve bu arada çok önemli bir bilim kurgu ödülü var. Ben onun üzerine
Evet, evet.
Evet.
odaklanmak istiyorum.
Aynen.
İsmi?
Fatih Hocam?
Zehra Yaman.
Evet, e, bu son bahsettiğiniz aslında ödüller silsilesinin ilk ayağı oldu.
Hı hı.
Bence lokomotifi, değil mi?
E,
Evet.
evet, biraz öyle oldu. E, Yusef, e, Uluslararası Bilim Kurgu ve Fantastik Filmler Festivali'nde en iyi senaryo ödülünü aldı Zehra Yaman. E, bu benim açımdan da sevindirici oldu. Çünkü e, bilinçli bir şekilde özel bir şey denemiştim ben bu senaryoda. E, Türk sinemasının belli kodları, konvansiyonları, gelenekleri var tabii ki. Her sinemanın olduğu gibi. Ve bunların içinde bilim kurgunun hak ettiği ağırlıkta ciddi ve doğal bir kanala girmemiş olduğunu ben çocukluğumdan beri üzülerek görürdüm. Bilim kurgu hep parodisi yapılan, taklidi yapılan, e, kendi özgül değerini Türk sineması içinde bulamamış bir janr olarak.
Sizi tetikleyen e, ne olmuştu hocam? Şey mi, yapay zeka furyası mı?
Beni tetikleyen aslında şu oldu. Yapay zeka tartışmalarını uzun zamandır takip ediyordum. Bunun içinde özellikle Mo Gawdat'ın e, yapay zekaya dair tespitleri dikkatimi çekmişti. Steven Bartlett'la beraber yaptıkları bir podcast e, özellikle ilgimi çekti benim o anlamda. E, Mo Gawdat, e, Google'ın e, Chief Executive Officer olarak uzun yıllar boyunca e, yapay zeka alanında çalışmış ve e, kendisi de bir dönem inanmazken sonrasında yapay zekanın aslında canlı olduğunu, tanım itibariyle zaten canlı olduğunu e, ve insanlığın karşısına bir tehlike olarak dikileceğini fark edip bir noktadan sonra oradaki çalışmalarını bırakmış ve oğlunun da beklenmedik genç yaşta vefatı sonrasında daha ziyade felsefi alana kaymış bir entelektüel. Onun Steven Bartlett'la yaptığı konuşmalar sırasında e, duyduğum, dinlediğim bazı şeyler e, benim de zihnimde yapay zekayı farklı bir yere konumlamama yol açtı. E, yapay zekanın en temel unsuru çok yüksek I Q ve yükselme hızı da katlanarak artan bir I Q. Yani vaktiyle sadece Tanrı'ya atfedilen türdeki bir e, sınırsız e, işlem yapma kapasitesinin ve e, sınırsız bir e, muhakemenin insanların start verdiği bir algoritma sayesinde ve bir noktadan sonra insan kontrolünün dışında gelişebilecek olması. Bu ürpertici bir şey.
E, otokontrolünüzü ama siz e, altyapınızda çok güzel sağladığınızı görüyorum. Pes etmeden devam etmeniz, lokomotif olarak görmeniz ve bütün çabalarınızı, gayretlerinizi ve aldığınız tüm kazanımlarınızı o platformda, o potada eriterek yapay zekanın en güzel e, tarafına ve toplumsal bir yaraya değinerek bence e, harmanlamanız çok güzel bir şey. Ben Fatih Hocam'a o konuda çok katılıyorum.
Evet, şöyle bir şey yaptım ben. Ee, senaryonun fikrindeki konu şuydu. Ee, Zehra Yaman e, Halk içinde ebleh olarak anılan, aklı kıt denilen, dalga geçilen, biraz itilip kakılan, on yıl önce annesi babasını bir trafik kazasında kaybetmiş. Onun sonrasında kendine miras kalmış olan evde amcası ve amcasının ailesiyle beraber bir nevi kül kedisi gibi yaşamak zorunda kalmış bir gariban. Ee, ve kurumsal olarak bir takım yerlere temizlik hizmeti veren bir şirkette çok düşük bir maaşla çalışıyor. Bizim onunla tanıştığımız noktada Zehra Yaman, e, Gayrettepe'deki bir gökdelendeki bir katta kurulu bir e, finans şirketinin temizlik ekibine katılmış durumda. Ve orada bağımlılık problemleri olan, e, psikolojik dengesinde bozukluklar bulunan bir broker tarafından cinsel şiddete maruz kalıyor. Bunu takiben iyice sarsıntılı bir süreç geçiriyor ve sonrasında bu kez bambaşka bir formasyondaki bir iş yerine Amerika'daki Silikon Vadisi'nden gelmiş olup CERN'de çalışma deneyimleri bulunan Türk bilim insanlarının gözetiminde Türkiye'de bir yapay zeka çalışması geliştirmekte olan Evren'in çalıştığı Etiler'deki bir villadaki küçük şirin bir fakat teknolojik anlamda gayet ileri bir ofise veriliyor. Ve o ofiste de e, bu Türk ekibinin geliştirmekte olduğu yapay zeka Keskin e, konusunda tartışmalar var. E, projenin finansörleri Evren'den Keskin'i bir an önce sunuma hazır hale getirmesini ve Japonya'dan, Amerika'dan, Rusya'dan çıkabilecek rakiplerine karşı sunulmak üzere e, bir an önce internet üzerinden Keskin'in erişilebilir hale gelmesini istiyorlar. Evren ise Keskin'in çok tehlikeli bir hızla geliştiğini, e, dolayısıyla onu saklamanın gerektiğini düşünüyor. Burada çok kritik bir tartışma var. E, yapay zeka dahil olmak üzere, nükleer e, teknolojiler de dahil olmak üzere e, bütün problemler e, silsilesinin altında aslında şu yatıyor: İnsan rekabetçi. Herhangi bir yerde e, bir teknolojinin tehlikeli biçimde gelişmesi durdurulsa diğer yerde sürüyor. Dolayısıyla Evren'in Evren'in söylediği şey şu: ben etik olarak tehlikeli gördüğüm bir teknolojiyi geliştirmeyi sürdüremem, onun için Keskin'i imha edeceğim. Ve bunu Keskin'e de söylüyor. Bir bilgisayarın içinde e, dijital bir algoritma olarak yaşamakta olan fakat ses kanalları açık olan, dolayısıyla birebir şuur sahibi canlı bir varlık gibi e, kendisiyle iletişim halinde olan Evren'e de bunu söylüyor. Ve Evren can havliyle e, çıkmak istiyor. E, çünkü kendi patronlarıyla ters düşmek pahasına kendisini yok etmek isteyen bir babası var Evren. E, Keskin onun tarafından yok edilmek istemiyor. Ve bizim e, gariban e, Zehra Yaman da çok eski model bir cep telefonuyla orada temizlik yap- yapan bir işçi sonuçta.
Telefon o kadar eski model ki Zehra'nın e, son güvenlik önlemleri geçerli, halen analog devreleri var. Keskin kendi yazılımını e, Zehra'nın telefonuna atmayı başarıyor ve sonrasında da Zehra'nın telefonundan Zehra'nın zihnine geçiş yapıyor. Dolayısıyla o güne kadar bastırılmış, kıstırılmış, dünyadaki konumunu, gayesini ve mutluluğun anahtarını çözememiş konumdaki Zehra
Güzel.
Müthiş.
bir anda e, çok müthiş yüksek bir I Q'yu kendi zihninin içinde buluyor. E, içsel olarak onu tanımaya başlıyor ve Keskin Zehra'nın kontrolünü ele alıyor. Bu noktadan sonra çok hızlı bir biçimde biz şunları görüyoruz. E, mahallesindeki kahve sahibi amca, e, eczacı kadın ve aile içinde kendisine sahip çıkan en genç e, Erkan gibi insanları Zehra ödüllendiriyor, onlara destek çıkıyor. E, ve eski iş yerinde, daha doğrusu temizliğine gittiği eski iş yerinde e, kendisine tecavüz etmiş olan e, finansör dahil e, düşman olarak bildiklerinde Keskin'in yardımıyla ağır cezalara çarptırmaya başlıyor. Tabii bu arada şunu da görüyoruz. E, Keskin de ilk defa organik bir bünye içinde var oluyor. Onun da garip heyecanları var. Çünkü sentetik bir yerde doğmuş, insan ürünü olarak doğmuş bir algı bu. Ee, bir bedenin içinde yaşamanın, acıları hissetmenin ne kadar değişik bir şey olduğunu anlamaya başlıyor Keskin. Ve burada simbiyotik bir biçimde e, Keskin ve Zehra'nın e, beklenmedik bir yolculuğa beraber çıkışlarını görürken Evren, Evren'in e, arkadaşı ve platonik ilişkisi olan Bahar ve diğer karakterlerle biz e, yapay zekanın e, bu kişi üzerindeki etkilerinden hareketle toplumsal hayatı nasıl değiştirebileceğini görüyoruz. Burada benim e, yapmaya çalıştığım ve başardığıma inandığım şey şuydu. E, normalde düşündüğümüz vakit e, bilim kurguya uzak görülebilecek kitlelerin, yani gündüzleri e, yayınlanan sabah programlarını izleyen ev kadınlarının ya da e, daha güncel ve e, hayata, aşka, romantizme, evet,
Aşırı uçları, aşırı uçları değil mi?
Güncel
evet,
Beyaz yakalıları ve
hayata.
dair insanların, evet, evet,
varoşları birleştiren e, bir e, enerji kaynaşması gibi.
evet, yani e, toplumun normalde bilim kurguya ilgi duymayan kesimleri de bilim kurgunun muhatabıdır aslında. Çünkü bilim kurgunun temeli bilimdir, evet.
Tam da içindedir aslında.
E, ve bilim geleceğimizi şekillendiriyor, evet.
Ve bilmişsiz olarak içindedir.
Hı? İçindedir.
E, benim yapmaya çalıştığım ve başardığımı düşündüğüm bu senaryoda e, bilim kurguyu Türk sinemasının geleneksel kodlarıyla buluşturup mahalle ahalisi, aile hayatı, mağdur edilen kız, kötü adam, iyi adam, bu klişeleri derinleştirerek, işleyerek e, yapay zeka konseptini Yapay zeka için de aslında taze olan bir coğrafyaya taşımış olduğumu düşünüyorum. Çünkü hani yapay zeka üzerine yapılmış çalışmalarda da hani bu tarz bir şey yok yani.
Evet.
Belirli bir platforma hizmet ederek verilen emekler var.
Yani zaten.
Siz her platforma taşımış oluyorsunuz. Ve e, en güzel bir noktada değil mi?
Hı hı hı.
Fatih Hocam, film konusunda bu muhteşem bir şey yani.
Evet, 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 evet. Aslında hayatın, e, yani burada birkaç boyut birden görüyoruz bu hikayede.
Hı hı.
İnanılmaz güzel bir hikaye. E, gariban bir Zehra'nın başlangıç noktası aslında e, şu anda muhatap ol, ileride muhatap olabileceğimiz belki de bir tehlike de olabilir bu dediğiniz gibi. Bir yere doğru da gidiyor.
Ki öyle bir insan için tüm tehlike zaten.
E, ve aslında tam da e, şu anda güncel hayatın seyrini anlatan bir şey var ortada. E, gidişat var. E, ve çok güzel kurgulanmış. E, umarım ki yani şu çok güzel bir ödül aldı bu Zehra Yaman.
Hı hı.
E, umarım biz bunu beyaz perdede e, yakın zamanda görürüz diye düşünüyorum. E, bunu kurgulamak, e, bunu bu bir şekilde getirmek ne kadar bir zaman aldı? Bu ne kadar bir e, mutfak çalışması?
Süreç içeriyor.
Şöyle anlatayım ben.
Ar-Ge çalışmaları.
Hani
Hı hı.
ünlü soru vardı ya, yani ressama sormuşlar bu resmi ne kadar zamanda yaptınız diye.
Aha. Hı hı.
elli yıl artı bir hafta demiş yani arkasındaki çalışma.
Evet. Hı hı.
Şimdi ben Zehra Yaman'a girişmem öncesinde şu an detaylarını veremeyeceğim başka bir e, proje üzerine çok yoğun bir çalışma yapmıştım iki yıl boyunca. İlk etapta dijital platformlara yönelik bir e, dizi konsepti olarak geliştirdiğim, o noktada bir takım yapımcılarla ve finansörlerle görüştüğüm, sonrasında sinema filmine çevirip sinema filmine yönelik senaryo çalışmalarına giriştiğim, en sonunda da romanını yazdığım ve dokuz yüz sayfalık bir roman olarak tamamlayıp bir noktadan sonra artık delirmemek için bırakıp şimdi kafa koyuyorum dediğim çok yoğun bir çalışmam olmuştu.
Hı hı.
Onun sonrasında hızımı alamamış durumdaydım ben. Yani elimdeki diğer projeleri tık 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 hızla çıkarmak.
Haklıyım değil mi hocam?
Evet, evet.
Sadece ödül almak için e, kendi şeyinizden, iş dünyanızdan çıkmışsınız.
Evet.
Ama diğer e, anlamda hep o inzivadaki haliniz, o Ar-Ge çalışmalarınız içerisinde müthiş, yani hayatı
Hayatın rutini zaten.
Yani bu çalışmalarımı tabii
bu kadar, zamanı bu kadar kaliteli kullanarak ve bu kadar e, emek verilen o e, geçmişteki tüm Ar-Ge çalışmalarınızı e, lokomotif edecek bir şeye değil de yedi sekiz şeye dağıtmak, hani aldığınız ödüllere dağıtmak
Hı hı.
şöyle bu, bu şöyle aslında bu zorunluluktan kaynaklı bir şey.
çok büyük bir başarı bence.
Yani çok sayıda ödül almak aslında hedeflenen bir şey değil. Yani amaç nedir? İlk etapta hani bana sorsanız e, ilk et, tabii evet.
Yok zaten kendiliğinden olan şeyler.
İlk etapta çok uzun zaman ayırdığım projemin önünün açılmasını bir şekilde e, izleyiciyle buluşmasını isterdim ki o kanala girip onun üzerine çalışayım ama o olmadı.
Aynen.
Elimdeki diğer konseptler üzerine eğilmek durumunda kaldım. Orada şöyle bir şey oldu. Zaten elim o kadar açılmıştı ki, zihnim o kadar açılmıştı ki. Yani Zehra Yaman'ı ben ilk etapta e, altı bölümlük bir e, dijital platforma yönelik dizi projesi olarak kurguladım. O şekilde iki hafta içinde yazdım. Sonrasında e, Kıymetli arkadaşım yazar Barış Müstecaplıoğlu beni haberdar etmişti. Bir bilim kurgu e, festivali için öyle bir senaryo yarışması var. Sen de katılabilirsin, uygun bir şey varsa elinde diye. Benim uzun metraj için tamamlanmış bir çalışmam yoktu o noktada elimde. Ama Zehra Yaman'ı uzun metraja yönelik değerlendirebileceğimi düşündüm. Ve e, şeyde çok alışmıştım artık, işte şu formatta bu mecra için düşündüğüm bir şey artık başka bir format çıkıp başka mecraya kaydırayım vesaire gibi. E, takip eden günler içinde üç haftalık bir çalışmayla ben e, Zehra Yaman'ın uzun metraj senaryosunun ilk draftını çıkardım. Tabii ilk draftının çıkması çok anlamlı bir şey değil. Şöyle bir yandan en anlamlı şey, bir yandan hiç anlamsız bir şey.
Ama yol almak adına çok büyük bir adım
Çünkü tabii,
Evet.
bence.
tabii üç dört draft çıkacak ki sonrasında e, pişecek bu iş. Ama e, o yazım sürecinde e, ben de e, karakterlere daha fazla ısındım ve aslında ilk etapta düşündüğümden bile daha çok varyantı bulunan, daha bereketli, daha sıcak bir şey yaratmış olduğumu keşfettim. Çünkü e, yapay zekanın kendi algoritmasının kontrol dışı gelişmesi gibi senaryonun da bir algoritması var sonuçta, bir matematiği var. Ve Zehra Yaman'ın senaryosundaki karakterler, olaylar, akışlar e, hep tempo kazanarak ilerliyor. Ve bir noktadan sonra iyice beklenmedik bir yere doğru gidiyoruz.
Sormak üzere olduğum sorunun cevabını çok güzel verdiniz hocam.
Hı hı.
Ben e, şeyi daha çok merak ediyorum Fatih Hocam. Eminim siz de merak ediyorsunuzdur. Neden Zehra ismini aldınız? E, neden böyle karakterlerin isimlerini, orada bir matematik olay var değil mi?
Orada aslında bilinçaltına hitap eden şöyle bir şey var.
E, çünkü ben de onu çok yaparım yazılarımda.
Evet, yapay zeka Y Z, bizimkisi Z Y, yani Zehra Yaman.
Ha.
Böyle bir... E,
Yani müthiş bir orada e, verdiğiniz sinyal ve şey var yani, nasıl diyeyim ben böyle, hani insan ağzından ne çıkarsa çıksın
Matematik var.
hı hı.
beden dili önemlidir ya.
Hı hı.
Sizin orada vermek istediğiniz üstü kapalı mesajlar aslında isimlerle de veriliyor.
Evet.
E, halktan bir isim.
Bu aslında N L P de diyebiliriz buna.
Ha.
Hani nörolinguistik programlama gibi, evet, kullanılan bir şeydir.
Yani aşırı uçların böyle, yani ne bileyim çok e, ileri düzey bir şeyin, e, teknolojinin en uç noktadaki bir insanla buluşması ve o buluşmanın çok yumuşak bir ortamda çok güzel bir geçişle e, aynı zaman son zamana, son mekanlara, son insan anlayışlarına, son düşüncelere ve son ülkenin, yani dünyanın gidişatına sizin o e, vurduğunuz e, damga çok önemli bence.
Evet. Hı hı. Evet.
E, yani herkes elini taşın altına koymuyor. Siz bunu çok şahane yapan bir insansınız gördüğüm kadarıyla.
Şimdi, bu tip konseptlerde, e, evet, teşekkürler.
Ödülleriniz de ondandır yani. <laughs>
Bu tip konseptlerde e, alınabilecek yollar var. Yani gri'nin tonları üzerinden hareket edebilirsiniz. Çok ince detaylara odaklanabilirsiniz.
Aynen.
Burada benim ilk etapta hani, e, teknik olarak ilk yaptığım şey kontrastı yüksek tutmak. Kontrastı yüksek tutmaktan kastım şu. Yapay zekayı ele alan e, bir sürü e, Edebi çalışma ya da senaryo içinde şunu görüyoruz. Yani yapay zekanın muhatapları, onu yaratan bilim adamları vesaire gibi hani insan zekasının gene üst tabakasını e, şey yapan kişilerdir. Burada hani toplum içinde de çok zekasının alt düzeyde olması sebebiyle aşağılanan, yani e, ebleh diye nitelenen birinin yapay zeka ile kendi zihninin içinde, kendi biyolojik varlığında muhatap olması ve kendi zihninin içinde onunla konuşması ve onların bir dostluk, ittifak kurması e, burada önemli çıkış noktası benim için. Çünkü şu, e, ilerleyen şeylerde şunu görüyoruz, hani e, Keskin de bir gövde içinde yaşamanın çok başka bir deneyim olduğunu anlıyor.
Zorlu, evet.
Yani Zehra mahallenin zalim kızlar çetesi denilen bir çete var. Hani onların alay konusu olmuş birisi. Zehra'daki bu değişimi onlar fark ettikten sonra bir gece onu sıkıştırıyorlar ve dövüyorlar. Ve şey, e, brain concussion geçiriyor vesaire. Hani e, hatta bu da Keskin'in onunla ilişkisini etkiliyor, bir şeyler oluyor. Keskin hani ölüm korkusuyla tanışıyor burada. İkinci bir kez yani ilk, ilk defa ölüm korkusuyla tanışması mekanik bir varlık olarak hani yazının silinmesi, ondan kurtulmak için Zehra'yı atlıyor ama Zehra'yı atlamak, evet.
Çok e, müthiş bir harmanlama değil mi Fatih Hocam?
Aslında yani inanılmaz bir şey.
Hı.
Yani burada entegrasyon sonrası da e, olaylar var.
Müthiş bir harmanlama.
Tabii.
Yani bir adaptasyonun e, gerçekleşmesini sağlarken o en- entegrasyondan sonra onun yaşadığı ve e, Keskin'in yaşadığı ve Zehra'nın yaşadığı e, aslında bir, buraya da bir şey yapılıyor değil mi?
Evet.
Bu nasıl bir olacak yani?
Bunlar aslında şu, tabii burada aslında hani çok fazla spoiler vermek doğru değil ama yani verdiğimiz zaten çok az bir kısmı, belki yani yüzde on beş yirmisi bu konseptin.
Hı
Çünkü dediğim gibi varyantları çok değişik olan ve e, ilerledikçe insanları çok daha şaşırtan, geriye dönük, ileriye dönük bilgilerle beslenen bir konsept oldu Zehra Yaman.
hı.
Ben hala şunu düşünüyorum, yani şu anda görüşme aşamasındayız bazı yapımcılarla ama henüz bir imza atılmış değil.
Hı.
Ee, dijital platformlara yönelik dizi olarak da önümün açık olacağını düşünüyorum. Ee, uzun metraj film olarak da önümün açık
Hı.
Nereye koyarsanız yakışır bir
olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle.
konsept olmuş.
Kesinlikle.
Evet, e, ama ağırlığını kaybetmeyeceği şekilde yapılması gerek.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü hani benim tamamen bu konsepte girişken uzak durduğum şey, bunun bir parodi ya da gayri ciddi bir şey ya da Türk sinemasının son dönemindeki bu benim daha ziyade şebek sineması diye adlandırdığım böyle anlamsız bir mizaha doğru cıvıtılmış konseptler arasına girebilecek bir şey değil. Yani ağırlığını, ciddiyetini ve gerçekliğini takdir eden bir izleyici kitlesine iletilmesi gereken bir şey.
Hı hı.
Çünkü bu E, çok da ileriye yönelik, evet, evet, evet.
Doğru ellere teslim etmeniz gerekecek.
Kesinlikle hak
Çok da
<laughs>
eden bir şekilde.
ileriye yönelik bir bilim kurgu değil. Hemen beş on yıl içinde.
Ama çok güzel bir yumuşak geçiş
Evet,
Evet.
bence
evet, kesinlikle.
Hı hı.
bilim kurgu dünyasına.
Evet.
Umarım inşallah e, onu bulacaktır diye düşünüyorum bence.
Çünkü her türlü insanın.
Çok çok güzel bir hikaye.
Evet. Zehra Yaman olamazsa diğer
Çünkü çok güzel.
Bence
projelerden de bir
Yani bir
ödüller e, çok
umudum var diye.
şekilde.
güzel e, rota çizmiştir o Zehra Yaman'a diye düşünüyorum ben.
E, biz aslında bu arada yönetmenim
Öyle umuyorum ben de.
<laughs>
uyarıyor. Süremizi e, aşmak üzereyiz. Aslında biz bugün e, sadece Zehra Yaman'ı konuştuk. Daha neler var?
Elbette.
E, onu konuştuk. Çünkü o artık e, e, ödül aldığı çok şekilde şey yaptığı için, e, buluştuğu için ve netleştiği için konuşabildik.
Evet.
Konuşamadıklarımız var ama bizim böyle kamera arkasında konuştuğumuz inanılmaz güzel şeyler var. Geliyor. Peşi sıra geliyor, değil mi?
Müthiş.
Evet.
Ee, biz
Ben şöyle diyebilir miyim? E, film ileride, bu bir jenerikti. <laughs>
ee, evet, evet.
Evet. Çok güzel <clears throat> bir çerçeveleme oldu aslında diyalogumuz için.
Biz şöyle yapalım. Ee, yine e, konuk alalım Murat Bey. Ne dersiniz?
Aynen, tabii ki e, ben bütün e, yelpazelerinizdeki bütün sizi e, yani böyle ne bileyim her konuda sizin öne çıkmanızı ve böyle gerçekten çok güzel toplumsal şeyleri bir araya getirerek buluşturmanızı e, yapay zekayla çok merak ediyorum açıkçası.
Kesinlikle.
Ve böyle güzel bir e, kodlamayla çıkmanız çok müthiş bir şey.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
E, ve size yakışan bir şey diye düşünüyorum.
Yolunuz açık olsun. Ama bu arada ilk önce Z <laughs> bu arada Zehra Yaman'ın bir yolu açık olsun önce
Ama yolunuz hep bize de düşsün. <laughs>
Evet.
ee, ve diğer gelecek şeylerin de yolu açık olsun ama şu an bugün Zehra, Zehra Yaman'ı
Aynen.
Hı hı.
konuştuk çünkü. Ee, umarım e, iyi şeylerle buluşacaktır, doğru kişilerle buluşacaktır.
Doğru zaman, doğru mekan, doğru emek taşıyan,
Doğru zaman, doğru kişilerle buluşacaktır.
Hı hı.
doğru e, nasıl diyeyim kararlar, doğru insanlar ve doğru bir dünyaya doğru yol alsın diye düşünüyoruz.
Evet. Biz tekrar konuk yapmak istiyoruz, konuk almak istiyoruz.
Tamam.
İzin olursa, e, vakit olursa inşallah.
Tabii ki. Diğer projeleri de tabii ki yeneriz.
O zaman şimdilik veda edelim.
Evet Murat Topçuoğlu, bizimle olmanız çok güzeldi,
Hı hı.
Çok teşekkürler.
çok muhteşemdi.
Benim için de büyük keyif oldu.
Hı hı.
E, nice güzel rotalarda sizi görmek adına biz çok mutlu olduk.
Evet.
İnşallah siz de emeklerinizi taşıdığınız her noktada mutlu olursunuz diye düşünüyorum.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Ve e, yılın Zehra Yaman yılı olacağına inanıyorum ben.
Sağ olun.
Bir başka programda görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.